Sayısız organizasyon işi var. Bizim önerimiz şu. Anneler Günü, Babalar Günü, Sevgililer Günü, Balkan Günü, Yörükler Günü gibi gibi bir sürü önceden bildiğimiz günler var ki bu günleri de kutlamak ve etkinlikler yapmak zorundayız. Fakat burada şu gözden kaçıyor. Bir doğrudan temin 200-250 neyse değeri, işte ses sistemi, sahne sistemi, ses sistemi, sahne sistemi. İnanın bunların birisinden üzerinden bu işi yapıp eğer bir kar varsa o kar da Buca Belediyesi'nin şirketlerinin cebinde kalmalı, Bucalı hemşerilerimizin menfaatine sunulmalı diye düşünüyoruz. Ayrıca başkanım bir de ilgimizi çeken şu var ki
Şu ses sistemiyle ilgili bir müdahale edeceğim. Kusura bakmayın, çok müdahale ediyorum. Evet. Ses sistemiyle ilgili biz zamanında bir çalışma yaptık ama bu işte personel, yani daha çok buradaki gider, yani o şeyi kuran eden ve o personelin biraz bize şeyi ağır geldi. Yani aylık şeyi. Ama eğer geçici böyle şey olabilirse personelle ilgili ses sistemi alınır yani. Hani o şey yapılır veyahut da sahne alınır.
yetiştirilir Sayın Başkanım. Bugün bir logo da gündeme gelmişti ama Allah'tan siz kendi iradenizle geri çektiniz.
İyi, onunla ilgili şu anda onunla ilgili bir beyanda bulunmayın efendim.
Evet, onunla ilgili Kültür Müdürlüğümüz 65 TL'ye üzüm fidanı almış. Şimdi yani üzüm fidanı dediğimiz asmayı kesiyorsun, bir karış iki karış üzüm fidanı oluyor. Logosunda üzüm bulunan bir belediyenin ve tarihinde üzüm bağlarıyla ün salmış bir ilçenin, üzümle özdeşleşmiş bir kentin sokaklarında üzüm kokan bir ilçenin Park ve Bahçeler Müdürlüğü neden üzüm fidanları üretmiyor? Bunları biz neden dışarıdan satın alıyoruz?
Vallahi ben bir bağcı olarak söyleyeyim, öyle fidan yetiştirmek öyle kolay iş değil.
Biz, evet, vallahi başkanım yani bağımız da var.
Çok zor iş abi.
Bağın ucunu kestiğin zaman zaten fidan oluyor.
Ama o öyle olmuyor ya. O öyle değil, olmuyor işte.
Yani
Yani ona delice lazım, onu alacaksın sonra deliceyi alacaksın, sonra şey yapacaksın, aşılayacaksın, edeceksin, öyle de olmuyor yani. Onun için hazırlanması gerekiyor şeyin, fidanın, şeyin, asmanın.
ayrıca bir de bu Anadolu Lezzetleri adı altında yapılan etkinlik. Tabii ki Buca'mıza güzel lezzetler geldi. Biz de gittik o gün yemek yedik. Eşim, çocuklarım beraber. Ama orada yapılan bir konser gerçekten dikkatimizi çekiyor. Burada ilgili müdürlüğe de sordum. Bir Onur Akın konseri var. Hiçbir sanatçımızın fiyatı, değeri kesinlikle yoktur. Ama bizim bütçemizden 3 milyon 304 bin lira para harcanmış Onur Akın konserine.
Total rakam o, sadece Onur Akın değil o yani, öyle şey olmaz.
Bizim incelediğimiz dosyalarda Onur Akın konserini kaşe ve sanatçı bedeli olarak 3 milyon 304 bin lira ödeme yapılmış.
Yok. Öyle bir şey mümkün değil.
İlgili müdürlük de bize izahı şu. Yani diğer etkinlikler de var dedi ama çok ciddi para. Bence bu parayı biz
Şey gitti komple, 3 gün sürdü o.
50 milyon 470 milyon civarında bir borç var. Bu konuda sonuç olarak daha yaşanılır bir Buca için lütfen sizleri de bu bütçelerde daha faydalı ve güzel işler yapacağınıza inanıyoruz, öyle ümit ediyoruz. Siz değerli meclisli ve Bucalı hemşehrilerimizin takdirine sunuyoruz. Buca Belediyesi'nin daha verimli, daha faydalı bir çalışma yılı geçirmesini ve bu uyarılarımızı dikkate alınmasını tekrar bu kürsüden dile getiriyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Nisan ayı meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.